أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وللاخره خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الم يجدك يتيما فاوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فاغنى فاما اليتيم فلا تقهر واما السائل فلا تنهر واما بنعمه ربك فحدث صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لامه سيدنا محمد اللهم ارحم امه سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم اصلح امه سيدنا محمد، اللهم عاف أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، رحمه عامه يا رب العالمين اللهم اغفر لامه سيدنا محمد مغفره عامه يا رب العالمين اللهم فرج عن امه سيدنا محمد فرجا عاجلا يا رب العالمين وَصَلَّ اللّٰهُ عَلٰى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلٰى آنِ وَصَحْبِهِ وَسَلِّمْ Esir ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd her şeyi yoktan var eden, her şeye hakim olan, her şeye kadir olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen insanların en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, sabahın bu vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, dua edin icabet edeyim buyurdu. Biz de ellerimizi açtık yüce dergahına geldik. Bizi kapından boş çevirme Rabbim. Allah'ım bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Her daim verdiği nimetlere şükreden kullarından eyle bizleri Allah'ım. Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün kusurlarımızdan, hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Ya Rabbel Alemin, sen Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi günahlarımızı bağışlayacak olan, bizi af edecek olan ancak ve ancak sensin. Günahlarımızı bağışla, bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Rabbena tekabbel minna inneken tessemi'ul alim. Ey Rabbimiz, bizden kabul buyur, şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin. Ya Rabbel Alemin bu münacatımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Allah'ım ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider Allah'ım. Hastalarına şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi isyana düşmekten, günaha düşmekten, nankörlüğe düşmekten muhafaza eyle. Rabbena ve cealna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek ve erina menaskena ve tüb aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl, neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar, bize ibadet usullerimizi göster, tevbemizi kabul et, zira tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin bu ayet-i kerimedeki duanın sırrına hepimizi mazhar eyle. Allah'ım ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle. Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup anlayıp yaşayan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak duranlardan eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşayan, onun sünnetine ittiba eden, onu kendine örnek alan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, Havz-ı Kevserinden kana kana içen kullarından eyle bizleri. Arşın gölgesinde gölgelenen kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, başımıza girebilecek her türlü kazalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. İşlediğimiz günahlarımızdan dolayı bize kıtlık, darlık ve sıkıntı verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin bizi çokça tövbe eden, günahından pişman olan ve daima senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Her işimizde senin rızana uymak, her hareketimizde rıza ilahiyi düşünen kullarından eyle bizleri. Allah'ım Ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kast eden fitne ve fesatçılara fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin şu an yeryüzünde zulüm çeken bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle Allah'ım. Onların derdiyle dertlenen kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin sana niyaz ediyoruz dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Bize lütfeyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığdıysa biz de o sıkıntılardan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. رَبَّنَا اَفْرِغْ عَلَيْنَا صَبْلًا وَثَبِّتْ اَقْدَامَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ kafirin, Ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! Dua edin, icabet edeyim buyurdun. Duanız olmasa ne ehemmiyetiniz olur buyurdun. Biz de sana münacat ediyoruz sana iltica ediyoruz, dua ediyoruz. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hissetinde kabul eyle Allah'ım. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. <laughs> Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz ve hab lana min ladunke rahme. İnneke entel vehhab. آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين